Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, Fransa'nın küçük bir kasabası olan Saint Clair. Kasaba, sakinleri tarafından Gölgeler Kasabası olarak anılırdı çünkü burada her yıl sonbahar ekinoksunda, güneşin batışı sırasında insanların gölgeleri birbirine karışır ve kendi başına hareket edermiş gibi görünürdü. Ancak bu yıl olaylar daha da gizemli bir hal alacaktı. Kasabanın genç ve meraklı bir öğretmeni olan Claire, bu efsaneyi her zaman merak etmişti. Bir gün, kasabanın yaşlı kütüphanesinde, tozlu raflar arasında eski bir günlük buldu. Günlük on sekizinci yüzyılda yaşamış bir kadın olan Elodie'ye aitti. Élodie, gölgelerin sırrını çözmeye çalışan bir bilim insanıydı. Günlükte, gölgelerin aslında insanların ruhlarının bir yansıması olduğu ve ekinoks sırasında gerçek aşkı bulmak için bir fırsat sunduğu yazıyordu. Claire, günlüğü okudukça Elodie'nin deneylerini ve gölgelerle nasıl iletişim kurduğunu öğrendi. Günlükte ekinoks gecesi, gölgelerin birleştiği bir ritüelden bahsediliyordu. Bu ritüel, iki insanın gölgeleri birleştiğinde onların ruhlarının da birbirine bağlanacağını ve gerçek aşkı bulacaklarını söylüyordu. Ekinoks gecesi geldiğinde Claire, kasabanın meydanında toplanan kalabalığa katıldı. Güneş batarken gölgeler yavaş yavaş uzamaya ve birbirine karışmaya başladı. Claire, gölgesinin yanında duran genç bir adamın gölgesiyle birleştiğini fark etti. Adam, kasabanın yeni gelen doktoru, Doktor Lucas'tı. İkisi, gölgeleri birleştiğinde tuhaf bir hisle doldu. Sanki birbirlerini daha önce tanıyorlarmış gibiydi. O gece, Claire ve Lucas, Elodie'nin günlüğündeki ritüeli gerçekleştirmeye karar verdiler. Gölgelerin rehberliğinde, kasabanın gizli bir köşesinde, antik bir ağacın altında buluştular. Ağacın altında, Elodie'nin günlüğünde bahsettiği bir taş tablet vardı. Tablet, üzerinde karmaşık sembollerle dolu bir labirenti andırıyordu. Claire ve Lucas ellerini tablete koyduklarında, gölgeleri canlandı ve labirentin içinde ilerlemeye başladı. Labirentin sonunda bir ayna vardı. Ayna, onların yansımalarını değil, geçmişteki hallerini gösteriyordu. Claire, aynada Elodie'yi gördü. Élodie, aslında Claire'nin geçmişteki bir versiyonuydu. Lucas ise Elodie'nin sevdiği, ancak zamansız bir şekilde kaybettiği bir adamın reenkarnasyonuydu. Gölgeler, onları bir araya getirerek geçmişte tamamlanamayan aşkı tamamlama fırsatı sunmuştu. O geceden sonra Claire ve Lucas, kasabada birlikte yaşamaya başladılar. Gölgelerin sırrını çözmüşlerdi ve aşkları zamanın ötesine geçmişti. Her sonbahar ekinoksunda gölgeleri yeniden birleşir ve onlara aşkın gerçek gücünü hatırlatırdı.